Sibel Can'ın 12 yıllık menajeri Cengizhan Sabuncu'dan acı haber geldi. Ünlü isim hayatını kaybetti. Sabuncu'nun vefat haberini Sibel Can sosyal medya hesabından duyurdu. Cengizhan Sabuncu hakkın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi 6 Kasım 2024 Çarşamba öğle namazına müteakip Zincirlikuyu Mezarlık Camii'nden kaldırılacaktır ifadelerini kullandı. Cengizhan Sabuncu'nun karaciğer kanseriyle mücadele ettiği biliniyordu. Birsen Altuntaş'ın haberine göre kısa bir süre önce rahatsızlanan ve özel bir hastaneye yatan Cengizhan'ın kanserinin 4. evreye kadar ilerlediği tespit edildi. Yapılan tedavi olumsuz sonuçlandı ve Cengizhan yaşam savaşını kaybetti. Uzun süredir kanserle mücadele eden dansçı arkadaşı Tanyeli de yaptığı paylaşımla üzüntüsünü dile getirdi. Ah Cengiz Hanım, canım yanıyor, tarifi yok ki ifade edebileyim. Hastaneye gelip bütün bir gün yanımda kaldın, tesbihler çektin benim şifam için. Nasıl bir fani dünya bu, nasıl ani ölüm bu. Telefonuma cevap vereydin keşke, şu 2 aydır ilk defa doktorumun hafta sonu ev izni oldu. O da zaten burnumuzdan geldi, hastaneye geri döndük. Keşke telefonuma cevap vereydin, yarım saat olsa yüzünü göreydim. Ama ne sen ne de ben nereden bilecektik ki böyle ani bu kısacık zamana yazılmış bir ayrılık. Allah'ım annene ve biz sevenlerine, tüm dostlarına sabır versin. Mekanın cennet olsun Cengizhan. Ah ciğerimizi yaktın 35 yıllık arkadaşım, kardeşim, sırdaşım. Çok üzgünüm ve inanamıyorum. Beni beklerken sen ifadelerini kullandı. Cengizhan Sabuncu, Metin Binsel, Sedat Demiztürk ve Ömer Yılmaz'ın yer aldığı Tıpatıp Şov grubuyla 2000'li yıllara damgasını vurmuştu. Ünlü isimlerin taklitleriyle yıldızı parlayan bu isimlerden Cengizhan Sabuncu hakkında Hürriyet Kelebek'te 2004 yılında yayınlanan bir haberde şunlar yazılıydı. Cahide Sonku'nun Beyoğlu'ndaki evi geçen yıl restoran bara dönüştü. Cahide 15'te yemeğinizi leopar desenli önlük takan garsonlar getiriyor. Ortam saat 10'dan sonra hareketlenmeye başlıyor. 3 kişi laf atarak, boynunuza otriş sararak, uzaktan fındık fıstık fırlatarak sizi havaya sokmaya çalışıyor. Havaya girdiğiniz andaysa şov başlıyor. Teker teker ya da üçü birden barın tepesine çıkıp popüler sanatçıları taklit ediyor. Kimi Bülent Ersoy oluyor, kimi Hande Yener. Şov bittiğinde stadyuma dönüyor restoran. Tezahürat yağmuruna tutuluyorlar.
Üçlünün gerçek isimleri cengizhan sabuncu, Metin Birsel ve Kemal Söner. Gündüz sakallı, kıllı, normal erkeğiz diyorlar. Akşam spor ayakkabılarını çıkarıp topuklu lame pabuç giyiyor, izleyicilerle "Ablan bir star bebeğim" diye şakalaşıyorlar. Bu işe nasıl başladınız dendiğinde Cengizhan şöyle cevap veriyor. Gırgırına başladık. Gittiğimiz gece kulüplerinde kendimizi ve yakın arkadaşlarımızı eğlendiriyorduk. O yıllarda video kulüp işletmeciliği yapıyordum. Bütün gün dükkanda film izliyordum. Bütün Türkan Şoray filmlerini ezbere bilirim mesela. Tarih tarih, yönetmen yönetmen biliyorum. Bu işte başarılı olmamda o filmlerin etkisi büyüktür. Bu maceranın nasıl başladığını Sabah'tan Müjgan Halis'e anlatmışlardı. Bu beş adamdan oluşan birebir şov grubu neredeyse 20 yıldır Türkiye'nin bütün ünlü kadınlarının kılıklarına giriyor denmişti. 2011'de çıkan haberde birebirciler son zamanlarda Günay'da Sibel Can'ın sahnesini paylaşıyor. Cengiz Sabuncu yarım saatte Bülent Ersoy, Ömer Yılmaz bütün vakarıyla Muazzez Abacı, Metin Binsel hık demiş burnundan düşmüşçesine Yılmaz Morgül, Merdis Uçkan rahmetli Safiye Ayla, şovun bir kısmı rivayete uygun olarak perdenin ardında gerçekleşiyor. İsmet Aktürk de artık hayatta olmayan ünlü as solist Sevim Tunaoğlu veriyor. Çoğu çocukluk arkadaşı olan birebircilerin hayatı bundan yıllar önce Ali Poyrazoğlu'yla tanışmaları sayesinde tamamen değişmiş. Cengiz Sabuncu daha önce de erkeklerin kadın kılığına girdiği ama bunu grup halinde ilk yapanların kendileri olduğunu anlatıyor. O zamanki adları ise Tıpatıp'mış. Ali Poyrazoğlu ile çalıştıktan sonra yaklaşık 10 yıl kadar tatil köylerinde, otellerde, büyük organizasyonlarda, yemeklerde görev almış. Aynı yıllarda İstanbul'da çeşitli gece kulüplerinde ve gazinolarda çalışmışlar. Bu gece kulüplerinin arasında İzzet Çapa'nın sahibi olduğu Cahide de Aljamal de var. Bir tek Maksim'de çalışamadık, ona da yetişemedik diyorlar. Kendilerini yenilemek adına bir tık öteye gitmeye çalıştıklarını ve kendilerini tekrar etmemek için şov içeriklerini sürekli değiştirdiklerini söyleyen Ömer Yılmaz, şimdiye kadar geçirdikleri konsept değişikliklerini şöyle anlatıyor. Animasyon yaparken çok farklıyız. Bir yerde Grace müzikalini, bir yerde Batı Yakası'nın hikayesini, bir yerde kendi skecimizi yapıyoruz. Cengizhan Sabuncu'nun şov ve sanat dünyasına girmesi ise tamamen tesadüflerin sonucu. Sanat hayatına devenin arka ayağı olarak başlamış. Oryantal Hülya Işıl'ın sahne şovunda dansçılardan oluşan devenin arka ayaklarından biri olmuş. Sonra da dans etmeye başlamış. Ali Poyrazoğlu ile çalıştıktan sonra da kendisini bu şov grubunun kurucularından biri olarak bulmuş.
Metin Binsel çocukluk arkadaşları Cengiz Sabuncu ve Ömer Yılmaz'la kendi aralarında yaptıkları taklitlerin onları ortak bir kaderde buluşturduğuna inanıyor. O da dansçılık, vokalistlik gibi deneyimlerden sonra yıllardır birebirin içindeydi. Uzun zamandır Sibel Can'ın menajerliğini üstleniyordu cengizhan Sabuncu. Ünlü ismin vefat haberinin ardından sanatçı dostları sosyal medya hesabından yaptıkları paylaşımlarla Sabuncu'ya veda etti. Seray Sever Sabuncu ile fotoğrafını paylaşıp "Ah ki ne ah, can parçam, Cengom, melek mi oldun sen" notunu düştü. Şarkıcı ve oyuncu Selen Görgüzel yakın arkadaşının vefatı ile ilgili derlerdi iyiler çok yaşamaz diye. Çok üzgünüm, çok özleyeceğim, canım Cengizhan, mekanın cennet olsun ifadelerini kullandı. Biz de Cengizhan Sabuncu'ya Allah'tan rahmet, başta yakınları olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.